Çiftçi şu anda kan ağlıyor ve çiftçinin toparlama şansı yok Fatih Bey. Balıkesir'de enteresan gözlemlerim oldu. Birincisi çiftçi bu girdi maliyetleriyle baş edemediği için şu anda iflasın eşiğine gelmiş. Geçen sene 6,5-7 lira olan buğday bu sene de aşağı yukarı aynı fiyat. Keza mısır da öyle. Fakat girdi maliyetlerine bakarsanız zirai mücadele ilaçlarında %300'e varan bir artış var. Öte yandan gübre fiyatlarında %200, 250, 300 lira varan artışlar var. Keza akaryakıtta da öyle, işçi maliyetleri de öyle. Nereye gidersek gidelim, kimin kapısını çalarsak çalalım çiftçi feryat ediyor. Balıkesir'de bir başka dram daha var. Çiftçi artık biz bu işi yapamayacağız, başınızın çaresine bakın. Geçtiğimiz günlerde bir tanesi dedi ki biz karnımızı doyururuz vekilim dedi. Evimizin önünde birkaç inekle, birkaç tavukla karnımızı doyururuz. Ankara'da siz aç kalacaksınız dedi. Dediği çok önemliydi. Çünkü artık çiftçi çiftçiliğini yapamaz hale geldi. Daha da vahim bir durum söz konusu. Şu anda Balıkesir'de birçok köyde sahibi bilinmeyen şirketler, yerli midir yabancı mıdır belli olmayan şirketler, aracılar marifetiyle gelerek Balıkesirlilerin arazisini alıyor, topraklarını alıyor. Keza Trakya'da da aynı şey söz konusu. Şu anda inanılmaz bir şekilde topraklar satılıyor köylerde.
Tarım arazileri.
Tarım arazileri satılıyor ve sahipleri belli değil. Türk çiftçisi kendi arazisinde, kendi sahasında maraba olmuş durumda. Öte yandan
Siz bunu sordunuz mu mesela Tarım Bakanlığı'na kim alıyor bunları diye?
ben bunu defalarca gündeme getirdim ve muhtemelen yabancı şirketler. Bir başka durum daha söz konusu. Artık gençler tarım yapmak istemiyor. Gençler tarım yapmadığı için, tarımın cezbedici bir durumu da kalmadığı için tarım ve hayvancılığın köyler boşalmış durumda. Boşalan köylere bunun yerine ne yazık ki yabancılar geldi ve şu anda Balıkesir'de tarım sahasında ve hayvancılıkta çalışan insanların önemli bir kısmı maalesef Suriyeli ve Afganlı. Bu çok vahim bir durum. Türkiye'de 250 bin civarında koyun sürüsü var ve bu sürülerin önemli bir kısmı şu anda Afganlı çobanlar tarafından idare ediliyor. Bu ateşin, bu yangının, bu dramın, bu inanılmaz enflasyonun, bu hayat pahalılığının, bu ekonomik çöküntünün müsebbibi olan AKP'dir. Dolayısıyla sorunun kaynağı, çözümün kaynağı olamaz Fatih Bey.